DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bir dizi temaslarda bulunmak için geldiği Düzce'de basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın sorularını yanıtlayan Babacan, yerel basının önemine vurgu yaptı. Ulusal basında sürekli sansür yediklerini ifade eden Babacan şöyle konuştu.
Şimdi sizi e, Ankara'da esaslı bir ticaret ailesi, yerleşik bir eşraflardan olarak biliyoruz.
Evet.
Ekonomi konusunda haddimiz aklımız değil ama ülkeye kattıklarınızı da biliyoruz. Yola çıktınız fakat sizi ne havuz medyasında ne diğer medya e, taraflarda etkili bir şekilde e, göremiyoruz, duyamıyoruz, bilemiyoruz. E, burada ekibinizde mi eksik var veya böyle bir ambargo altında mısınız? Bir. İkincisi, Düzce'ye geldiğinizde sizi takip ettik biz bir haberde. Vatandaşa sordunuz e, bu fiyat ne kadar, bu malın fiyatı? Bu para. Geçen sene kaç paraydı? İşte bu para. Vatandaşa bu e, enflasyonu kendi ikrarınızda bir siyaset. E, hatta benim de çok takdirime geldi bu. Bugün de Düzce'ye geldiniz, ticaret odasını ziyaret ettiniz. Ne umdunuz, ne buldunuz Düzce'ye ve Türkiye'ye e, nasıl bakmamız lazım? Bir umudunuz var mı? Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bu medya konusunda diyoruz ki iyi ki yerel basın var. Çünkü bakıyoruz Türkiye'de yerel basın e, aslında e, nispeten biraz daha rahat yayıncılık yapabiliyor. Çünkü o Ankara'daki o büyük radar sistemine takılmıyor. Ankara'da İletişim Başkanlığı denen o büyük radar sistemi daha çok büyükleri tarıyor ve büyüklerin e, bizimle ilgili yaptığı, yapabileceği e, haberlerle alakalı maalesef e, son derece olumsuz ve baskıcı bir e, çalışma şekli uyguluyor. Hükümeti destekleyen kanallar, haklısınız, bize kesinlikle yer vermiyor. Bizim hemen hemen her gün basın iletişimimiz var. Milletvekillerimizin hemen hemen her gün kürsü konuşması var, basın toplantısı var. İşte İstanbul Milletvekilimiz Medeni Yılmaz bizimle, Ankara Milletvekilimiz İdris Şahin Bey bizimle. Her gün milletvekillerimizin bir aktivitesi var ve basınla diyaloğu var. Fakat bunların hükümeti destekleyen basında yer bulması vaki değil. Yani düşünebiliyor musunuz? Hepimizin vergileriyle finanse edilen T R T beş yıl olmuş Deva Partisi'nin genel başkanını bir kez dahi canlı yayına davet etmemiş. beş yıl boyunca T R T'de benim haber olmam bir kere olmuştur. O da Covid'de hasta olduğum zaman Ali Babacan Covid oldu diye bir haber yaptılar. Bir kere haber oldu yani. Şimdi e, durum bu. E bir de hükümetin baskıyla Veya teşvikle yönettiği özel kanallar var. Yani kimin korkutarak, kimin de teşvikle yönetiyor. E oralarda da bizi göremiyorsunuz. Çünkü şundan korkuyorlar. Ya biz Ali Babacan'ı, Deva Partisi'ni gösterirsek millette zaten bir teveccüh var, bir olumlu bakış var. İlgi, alaka oraya doğru kayar, kendimize, kendi elimize rakibimizi büyütürüz. Meselenin özü bu yani. Diğer medyada diyelim, yani ulusal iktidarı desteklemeyen diğer medyada da e, durum farklı farklı. Yani bazı medya kuruluşlarıyla daha rahat çalışabiliyoruz. Onlar bizi davet ediyorlar. Haberlerimizi e, az da olsa yayınlıyorlar. Ama şunu görüyoruz ki kim bizi rakip görüyorsa, kim bizi ileride kendisi için tehlike görüyorsa onların kontrol ettiği medyada biz az yer buluyoruz ya da hiç yer bulmuyoruz. Yani genel resim bu. Bu iktidar tarafı da oluyor, bazen muhalefetten de olabiliyor. Ama şu anda ticaret hayatı da çok çok sıkıntılı. Ticaret ve Sanayi Odamızı ziyaret ettik. Orada meclis salonunda toplantı yaptık bugün. Ee, ayrıca çok sayıda esnafımıza uğradık. Onlarla ayaküstü sohbetler yaptık. Ee, yüksek faiz dönemi esnafın en çok sıkıntı çektiği dönemdir. Bu hep öyle olmuştur. Dolayısıyla yüksek faiz ne yapıyor? Parayı bankaya çekiyor, alışverişe engel oluyor. Yine yüksek faiz eğer sanayicimiz, KOBİ'miz, esnafımızın, çiftçimizin borcu varsa, banka borcu varsa ona yüksek faiz ödüyor, oradan büyük zarar görüyor. Dolayısıyla bu yüksek faiz dönemi ekonominin zaten durgunlaştığı, alışverişin azaldığı, parası olanın parasına para kattı, parası olmayan da daha çok borca battığı bir dönemdir. Maalesef bu yüksek faiz döneminde şu anda içindeyiz, ortasındayız. Bu yüksek faiz dönemi kısa sürse, e, diyelim ki altı ay, hadi bilemediniz bir sene, belki insanlar dişini sıkar, bekler, atlatır. Ama iki yıl oldu. Yani iki yıldır faiz yüzde şu anda kırk altı resmi görünen rakam. Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama faizi yüzde kırk dokuz. İki yıl boyunca bu kadar yüksek faiz ekonomiyi gittikçe boğuyor, boğuyor, boğuyor. Esnafımızın, çiftçimizin, şirketlerimizin durumunu gittikçe zora sokuyor. Şu anda Allah korusun artık insanların nefes alamadığı ve ekonominin boğulduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Bunu düzeltmenin yolu da sadece ekonomi politikasıyla olmaz. Bunu düzeltmek ancak hukukla olur, adaletle olur ve ülkenin demokrat bir zihniyetle, özgürlükçü bir zihniyetle yönetimiyle olur.
Düzce için intibanızı söylemediniz. Hani Düzce'ye gittiniz, ne gördünüz orada e, deseler, Düzce'yi nasıl anlatırsınız bu mevcut platformda?
Şöyle aslında Düzce'ye ilk geldiğimiz meydan merkezdeki büyük caminin olduğu meydan. Orada emekli vatandaşlarımızın ağırlıklı olduğu bir toplulukla önce selamlaştık. Birkaç esnafımızı gördük. Cuma namazından sonra yine sohbet ettik ve Ticaret Sanayi Odası'na gittik. Esnafımızı gördük. Şu ana kadar çektiğimiz Düzce fotoğrafı böyle bir fotoğraf. Ama e, emeklimiz feryat ediyor. on dört bin lira maaşla benim geçinmem imkansız diyor.
Diyor ki ilave iş yapmasam, emekliyim ama ayrıca çalışıp ayrıca maaş almasam benim geçinmem, yaşamam mümkün değil diyor. Yani Düzce'deki emeklimizin durumu bu. Esnafımız inşallah işler bir gün toparlar diye sabırla bekliyor. Ya sabır diyor. E, alışveriş için e, yollarda olan vatandaşlarımızın da sayısının çok çok az olduğunu gördük. Yani normalde cuma öğleden sonra biraz çarşının pazarın hareketli olması gereken bir dönemdir ama çarşıda pek öyle bir alışveriş kalabalığı göremedik maalesef. Ee, tab tablo bu. Şu ana kadar gördüğümüz Düzce tablosu bu. Ama biz Düzce'nin tabiatını seviyoruz, Düzce'nin doğasını seviyoruz, Düzce'nin insanlarını çok seviyoruz. Ve Düzce'de e, çevreyle ilgili ciddi sorunlar olduğunu da biliyoruz. Bu sorunların çözülemediğini, büyüdüğünü de görüyoruz. E şimdi bu çağda yani hava kirliliği diye bir sorun olmaması lazım artık. Değil mi? Bunun çöz- çoktan çözülmüş olması lazım. Devir değişti, çağ değişti. Ama şimdi Düzce'de e, özellikle düzlük alanlarda, doğalgazın olmadığı alanlarda hava kirliliği sorunu var. E, Düzce'de verimli sulak tarım arazileri başka amaçlarla kullanılıyor hızlı bir şekilde. Yani tarımın en verimli kullanılabileceği araziler başka amaçlı kullanılmaya başlıyor.